Selam çocuklar. Bugün elinizdeki malzemelerle çok şık bileklikler yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Nasıl mı? Haydi bakalım. Gerekli malzemeler işte böyle renkli tokalar, lastik tokalar değişik, çeşitli ebatlarda zincirler ve bir pense, karga burun ne varsa elinizde. Babanızın e, takım çantasında mutlaka vardır. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. Burada gördüğünüz, şöyle göstereyim. Bu güzel renkli, bu sene çok moda, sağda solda görüyorsunuzdur. Ee, bir parça zincir. Şimdi o zinciri şöyle açıyoruz ucunu. Bakın şöyle göstereyim. Takıyoruz. Ve kapatıyoruz. Ondan sonra bileğimizin ölçüsünü alalım. Ben bunu kendi bileğime göre yapayım. İşte böyle. Bakın şöyle yapalım. Hmm, bu bana göre iyidir. Ne yapıyoruz? O zaman şu son halkanın birleşme yerini yine hafif açıyoruz. Ve diğer tarafına geçiriyoruz. Şimdi ben arka arkaya takacağım. Tamam mı? Beraber bakarız. Bunu daha önce bir zincire mi taksak? Bakalım başka renge mi taksak? Ne yapsak? Ne yapsak? Hı. Buyurun. Şuna takalım. Ölçelim. Tamam. Siyah olsun. Bakalım. Hmm, biraz fazla. O zaman buradan iki tanesini çıkartıyoruz. Diğerinin ağzını açıyoruz ve geçiriyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Sonra kontrol ediyoruz ve bileğimize takıyoruz. Şimdi burada bir de böyle bir zincirimiz var. Bununla ne yapabiliriz bakalım.
Bunu iki katlı yapalım. Şöyle. Bunun ucundan açıyoruz. Dikkat edin, bir taraflarınızı acıtmayın. Sonra bunu bir yerinden diğer zincire takalım. Bunu da yine bu tarafa doğru şöyle bir yerinden alalım. Şimdi görelim, ölçelim. Bunu içinden geçiriyoruz zincirimizin ve ucunu yine buraya takacağız. Şimdi nasıl mı görelim. Ucuna takıyoruz. Şöyle içinden geçiriyoruz ve bileğimizde ölçtüğümüz noktaya takacağız. Şuraya. İşte böyle. Bu da böyle bir şey. Bakın. Güzel oldu mu? Şöyle göstereyim. Şöyle. Güle güle kullanın.